Merhaba arkadaşlar. Oran orantı konusunun soru çözümünden devam edelim. Birinci sorudan başlayalım. Bir babanın erkek çocuklarının sayısı kız çocuklarının sayısının yüzde kırkına eşittir. Buna göre erkek çocukların sayısının tüm çocukların sayısına oranı kaçtır? Kız erkek diye ayırırsak kız çocukları on x olsun. Erkek çocukları kız çocukların sayısının yüzde kırkına eşitmiş. Yani on x'in yüzde kırkını alırsak sıfırlar gider. Ne geldi erkek çocukları? dört x. Soru bizden erkek çocukların sayısının tüm çocukların sayısına oranını soruyor. Erkek çocukları dört x'e eşitti. Tüm çocuklar on x'e dört x'in toplamı on dört x. X'ler gider. Sadeleştirme yaparsak cevabımız iki bölü yedi gelir. İkinci sorudan devam edelim. Bu soruda içler dışlar çarpımı yaparsak üç m eksi altı n eşittir n eksi üç m'e. Eksi üç m'i karşıya atarsam altı m olur. Eksi altı n'i karşıya atarsam yedi n olur. N burada altı k olur. M burada yedi k olur. Burada m ve n'i pozitif tam, tam sayılarmış. M artı n'in en az değerini soruyor. Dolayısıyla k yerine bir yazarsak m'imiz yediye eşit olur. N'imiz ise altıya eşit olur. İkisinin toplamı on üç gelir arkadaşlar. Üçüncü sorudan devam edelim. İki tane oran verilmiş, orantı sabiti verilmiş. Oranları orantı sabitine eşitlersek A bölü iki eşittir K'ya, B bölü beş eşittir K'ya. A'mız ne geldi buradan? iki K, B'miz buradan beş K geldi. Denklemde yerine yazarsak kök içinde iki çarpı A yerine de iki K yazarsak artı kök içinde beş çarpı B yerine beş K yazarsak ne geldi buradan? Kök içinde dört K artı kök içinde yirmi beş K. dört dışarıya iki diye çıkar. Kök içinde K kaldı içerisinde. Artı kök yirmi beş beş diye çıkar. İçeride kök K kaldı. İkisinin toplamı yedi kök K gelir arkadaşlar.
A X eşittir B Y eşittir C Z eşittir dörde. bir bölü x artı bir bölü y artı bir bölü z yirmi dörde eşitmiş. Bizden A artı B artı C'nin toplamını soruyor. Arkadaşlar burada A X yerine A bölü bir bölü x yazabiliriz. Ters çevirip çarptığımızda yine A X'e eşit olur. B Y yerine B bölü bir bölü y yazabiliriz. Eşittir C bölü bir bölü Z yazabiliriz C Z yerine. Bu orantı sabit değişmez. Yine dörde eşit. Yan yana toplasak oranları, orantı sabiti yine dört olur arkadaşlar. Soruda bize bir bölü x artı bir bölü y artı bir bölü z'yi yirmi dört vermiş. Buradan içer dışarı çarpımı yaparsak A artı B artı C ne eşit olur arkadaşlar? yirmi dört çarpı dörtten doksan altıya eşit olur. Geçelim beşinci soruya. A B C pozitif tam sayılardır. iki A eşittir beş B, üç B eşittir dört C olduğuna göre A artı B artı C en az kaçtır? iki A eşittir beş B, üç B eşittir dört C. Ortak olanlar arkadaşlar B'ler. B'leri eşitlersek birinci denklemi üç ile genişletelim. İkinci denklemi de beş ile genişletelim. Genişletelim. Buradan altı A eşittir on beş B. on beş B eşittir beşe genişletirsek yirmi C. altı A eşittir on beş B. on beş B de yirmi C'ye eşit. Orantı sabiti eklersek altı A'yı K'ya eşitlersek A'mız ne gelir? K bölü altı. on beş B'yi K'ya eşitlersek B'miz buradan K bölü on beş gelir. yirmi C'yi K'ya eşitlersek C'miz buradan K bölü yirmi gelir. Bizden A artı B artı C'nin en az değerini istiyor. K yerine altı, on beş, yirminin en küçük katını yazarsak altmış. K yerine altmış yazarsak altmış bölü altıdan A'mız ne gelir? on gelir. K yerine altmış yazarsak altmış bölü on beşten B'miz dört gelir. C'de ise altmış bölü yirmiden üç gelir. Bizden A artı B artı C'nin toplamını istiyordu. Toplarsak ne geldi arkadaşlar? on yedi geldi.
A bölü B eşittir C bölü D eşittir iki olduğuna göre verilen denklemin oranı kaçtır? A bölü B'yi ikiye eşitlersek, C bölü D'yi ikiye eşitlersek A ne geldi buradan? iki B'ye eşit. C ne geldi buradan? iki D'ye eşit. Her iki tarafın karesini alırsak A kare eşittir dört B kare. Buradan da her iki tarafın karesini alırsak C kare eşittir dört D kare. Denklemde yerine yazalım. iki çarpı A kare yerine dört B kare yazarsak artı C kare yerine üç çarpı dört D kare yazarız. Bölü iki B kare artı üç D kare eşittir. Payı düzenlersek dört parantezine alalım. Buradan iki B kare artı üç D kare gelir. Bölü iki B kare artı üç D kare. Bunlar birbirini götürür. Cevabımız ne gelir arkadaşlar? dört gelir. Geçelim yedinci soruya arkadaşlar. Bir sınıftaki kız öğrencilerin ve erkek öğrencilerin sayısı sırasıyla sıfır sekiz, sıfır virgül sekiz ve bir virgül iki ile orantılıdır. Buna göre sınıf mevcudu kaç olabilir? Kız erkek diye ayıralım. Kızlar sıfır virgül sekiz ile doğru orantılı. Erkekler bir virgül iki ile orantılı. Dolayısıyla K bölü sekiz bölü on eşittir E bölü on iki bölü on. Onlar gider. sekizi dört ile sadeleştirirsek iki. on ikiyi dört ile sadeleştirirsek üç. Buradan K bölü iki eşittir E bölü üç. Dolayısıyla kızlar iki ile orantılı. Bir orantı sabiti eklersek erkekler ise üç K ile doğru orantılı. Bizden sınıf mevcudu kaç olabilir diye soruyor. Kızla erkeği toplarsak beş K. Sınıf mevcudu beşin katı olacak. Şıklara bakalım arkadaşlar. A şıkkı beşin katı değil. B şıkkı beşin katı değil. on altı da beşin katı değil. yirmi dört de beşin katı değil. Dolayısıyla Denizli yirmi beşin katı olduğundan dolayı cevap yirmi olabilir.
Geçelim sekizinci soruya. A ve B sırasıyla iki ve yedi ile ters orantılıdır. A kare artı B kare eşittir iki yüz on iki olduğuna göre B sayısının pozitif değeri kaçtır? A sayısı iki ile ters orantılı. iki A eşittir. B sayısı yedi ile ters orantılı. yedi B. A yerine yedi K, B yerine iki K. Denklemde yerine yazarsak A'nın karesi yani yedi K'nın karesi kırk dokuz K kare yapar. Artı B'nin karesi dört K kare yapar. Eşittir yüz ikiye yüz, iki yüz on ikiye pardon. Buradan ne geldi? elli üç K kare eşittir iki yüz on iki. Her tarafı elli üçe bölersek ne geldi arkadaşlar? dört. K buradan artı eksi iki gelir. Bizden B'nin sayısını pozitif değerini istiyor. B'yi iki K bulmuştuk. K yerine iki yazarsak pozitif olan değeri yazıyoruz. Ne geldi değerimiz? B'nin değeri dört gelir arkadaşlar. Geçelim dokuzuncu soruya. X ve Y sayıları sırasıyla beş ve üç ile doğru, Z sayısı iki ile ters orantılıdır. X çarpı Y çarpı Z eşittir altmış olduğuna göre Y kaçtır? X sayısı beş ile doğru orantılı, Y sayısı üç ile doğru orantılı, Z sayısı iki ile ters orantılı. Ters orantıda çarpıyorduk, doğru orantıda bölüyorduk. Orantı sabiti eklersek X ne geldi buradan? X bölü beş eşittir K dersek X'imiz beş K gelir. Y'miz buradan üç K gelir. Z'miz buradan K bölü iki gelir. Bizden X çarpı Y çarpı Z'ye altmış vermiş. Çarpalım. Çarparsak on beş çarpı K küp bölü iki eşittir altmışa. Paylar kendi aralarında sadeleşebilir. Buradan da içer dışarı çarpımı yaparsak iki ile dörtü çarptık. Ne geldi arkadaşlar? sekiz. K'mız buradan iki gelir. Soru bizden Y'nin değerini istiyor. Y'yi de üç K bulmuştuk. Y eşittir üç çarpı ikiden cevabımız altı gelir.
Geçelim onuncu soruya. A kare sayısı B ile doğru, C eksi iki ile ters orantılıdır. A kare bölü B, A kare C eksi iki ile ters orantı dediği zaman çarpıyoruz. Eşittir K'ya. A yerine üç yazarsak üçün karesi çarpı C yerine üç yazarsak üç eksi iki bölü B'nin değeri bir eşittir K'ya. Buradan ne geldi? bir. üçün karesi dokuz. K'mız ne geldi arkadaşlar? dokuz. Birinci denklemde A yerine bir yazarsak birin karesi çarpı B yerine altı yazarsak C yerine zaten C istiyor. Buradan da C eksi ikiyi yazarız. Eşittir K'ya. K'mızı ne bulduk arkadaşlar? dokuz. Buradan C eksi iki içler dışarı çarpımı yaparsak altı çarpı dokuz. C eksi iki altı çarpı dokuzdan elli dört. Eksi ikiyi karşıya atarsak C'miz ne geldi arkadaşlar buradan? elli altı. Arkadaşlar bu denklem tam anlaşılmadı galiba. A kare sayısı B ile doğru dediği zaman bölüyoruz. A kare bölü B. C eksi iki ile de ters orantılı. A kare B ile doğru orantılı. C eksi iki ile ters orantılı. Dolayısıyla çarparız C eksi ikiyi. Geçelim on birinci soruya. Bir günde yirmi dört ton buğday öğütebilen bir değirmenin kapasitesi yüzde yirmi beş azaltılırsa bir günde kaç ton, kaç ton buğday öğütülür? Başlangıçtaki kapas-, e, kapasitesine yüz olarak alırsak değirmenin kapasitesi yüz olsun. yirmi dört ton buğday öğütebiliyor. Kapasitesini yüzde yirmi beş azaltırsak yetmiş beş olur. Bizden kaç günde kaç ton buğday öğütür diye soruyor. X dedim. Burası azaldı. Burası da azalacak. Dolayısıyla doğru orantı. Çapraz çarparsak yüz çarpı x eşittir yetmiş beş çarpı yirmi dört. yirmi beş ile sadeleştirdim üç, yirmi beş ile sadeleştirdim dört, dört ile sadeleştirdim altı. X'imiz üç çarpı altıdan on sekiz gelir arkadaşlar.
Geçelim on ikinci soruya. Bir grup işçi tarladaki ürünleri on iki günde topluyor. beş işçi daha eklenirse aynı ürün altı günde toplandığına göre başlangıçta kaç işçi vardır diye soruyor bize. Başlangıçtaki işçi sayısına x dersek, x işçi sayısı on iki günde topluyormuş. İşçi sayısını beş artırırsak x artı beş işçi altı günde topluyormuş. Burası artıyor, burası azalıyor. Doras, e, dolayısıyla ters orantı. İşçi sayısı arttıkça işin bitirme gün süresi azalır. Yani ters orantıda karşılıklı çarparız. on iki çarpı x eşittir altı çarpı x artı beş. altıları sadeleştirirsek iki x eşittir x artı beş. X'i karşıya atarsak x'imiz ne geldi? beş. X bizim başlangıçtaki işçi sayısıydı. Cevabımız beş geldi dolayısıyla. Geçelim son sorumuza arkadaşlar. Bir heykeltıraş günde altı saat çalışarak bir heykelin yarısını on günde bitiriyor. Buna göre heykeltıraş günde kaç saat çalışırsa heykelin tamamını on beş günde bitirir. Arkadaşlar bu bir bileşik orantı problemleri. Bileşik orantıyı nasıl çözüyorduk? Birinci iş bölü ikinci iş eşittir. Birinci iş ile ilgili verilenlerin çarpımı bölü ikinci iş ile ilgili verilenlerin çarpımına eşittir. Çözelim. Birinci işte heykelin yarısı diyor. A diyelim. Günde altı saat çalışarak on günde bitiriyormuş. Heykeltıraşın tamamı iki A. E, tamamını on beş günde bitiriyormuş. Bize kaç saat çalışırsa diye soruyor. X dedik. Buradan A'lar gider. İçler dışarı çarpımı yaparsak on beş çarpı X eşittir iki çarpı altı çarpı on. beş ile sadeleştirdim iki. beş ile sadeleştirdim üç. üç ile sadeleştirdim iki. Buradan ne geldi x'imiz? iki çarpı iki çarpı ikiden sekiz gelir arkadaşlar cevabımız. Arkadaşlar sorularımız bitti. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.